Ömer haydi kalk yemek yiyoruz anne. Haydi.
Saatler olsun kızım.
Sağ ol baba.
Misler gibi olmuşsun.
kırk yılda bir çöpe çıktı ya. Artık on gün kendine gelemez bu. Bence sen yarın git hamama, iyice paklan.
Ya Mehmet, bir kere yap da seni de görelim.
Ya tamam kızma. Bak vallahi ben olsaydım seni çıkarmazdım.
Ya niye kimse bana söylemiyor ki? Ben var ya hepinizden hızlı çöp toplardım.
<laughs> Sen sus böcek.
Eline sağlık hanım. Pek güzel olmuş.
Ben yapmadım, Feriha yaptı.
Öyle mi? Maşallah, maşallah. Kızımın elinin lezzeti de bir başka ha. Bu ne bu? Mehmet telefonu çalıyor oğlum.
Yok baba, benimki burada.
Feriha?
Alo.
Feriha. Benim Emir. Bana başka bir şans bırakmadın. Borcumu ödemek için ben de mecbur kaldım.
Tamam peki. Yarın konuşuruz. İyi akşamlar.
Bu ne ya?
Of ne oyunlar vardır bunda.
Bu da nereden çıktı Feriha?
Cansu verdi baba.
Bu kız yine uçmuş ya. Nereden baksan bin beş yüz lira bu alet.
Hemen iade edeceğiz bunu.
Baba hediye vermedi zaten. Şimdilik o başka bir rengini almış ben kullanayım diye.
Olmaz, geri vereceğiz.
Baba bu saatte çok ayıp olur. Nasıl götürüp geri vereyim?
Kızım, anasının babasının haberi var mı? Allah korusun laf söz olur altından kalkamayız.
Var. Sanem Hanım da yanımızdaydı zaten. Baba şimdi gece çok geç oldu. Yarın veririz.
Tövbe tövbe, olmaz ki böyle şey canım. Kurcalamayın. Sabaha kadar kimse kurcalamasın. Maazallah bozulur, bir şey olur, başımıza kalır. Al kaldır, al kaldır bunu.